Açıklanan Ekim ayı enflasyon verilerine baktığımızda yüzde iki nokta elli beş ile yüzde iki nokta sekiz olan piyasa beklentilerinin altında gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla yıllık bazda TÜFE'nin de yüzde otuz iki nokta seksen yediye gerilemiş durumda. E, tabii bu noktada Merkez Bankası'nın, e, özellikle Cuma günü yayınlayacağı yılın son enflasyon raporundaki, e, tahminleri ve olası bir, e, revizyonu takip ediliyor olacak. E, bildiğiniz üzere Merkez Bankası'nın, e, enfla-, bu yıl için, e, enflasyon, e, tahmin aralığının üst bandı yüzde yirmi dokuz seviyesinde bulunuyor. Ancak yılın ilk on ayındaki, e, birikimli tüfenin yüzde yirmi sekiz nokta altı seviyesine ulaşmış olması, e, bu yılki Merkez Bankası, e, hedefinin, e, tutma olasılığının azaldığını gösteriyor. Dolayısıyla bu Cuma günkü enflasyon raporunda yukarı yönlü bir, e, revizyon görme olasılığımız oldukça yüksek. E, Borsa İstanbul yüz Endeksine baktığımızda ise gelen olumlu enflasyon verileriyle birlikte, e, Kasım ayına olumlu bir başlangıç yaptığını görüyoruz. Endeks on bir bin yüz elli direncine oldukça yakın bir noktada bulunuyor. Özellikle bu seviyenin aşılması endeksin yeniden on bir bin beş yüz, e, ana direncine doğru, e, hareketi için önünü açacaktır. E, teknik olarak baktığımızda aşağıda da on bin sekiz yüz kritik destek seviyesi, endeks bu seviye üzerinde kaldığı sürece, e, kısa vadeli olumlu görünümünü koruyor olacak.